Seni arıyorum, seni arıyorum. Sevdanın hançeri bağrımda, ihanet zinciri boynumda. Eyvah, eyvah. Sevmek suç mu? Kader bu mu? Sensiz Rabbim canım alsın, kaderimde sen varsın. Dayanamam hasretine. Gel sevgilim desem bile neye yarar, yoksun sen. Ağlar ağlar sana bakan gözlerim yanar yanar. Şu zavallı yüreğim ağlar ağlar sana bakan gözlerim yanar yanar. Şu zavallı yüreğim.
Aha bak Ali Rıza Bey arıyor. Efendim Ali Rıza Bey.
Oğlum neredesin, sabahtan beri görmedim seni. Bir şey mi var?
Ben normal abi de. Yakalacı o.
Ne olmuş yakalacı oya? Hasta mı?
Daha kötü abi. Aşık olmuş.
Tamam tamam. Atmasın yine kendini bir yerlerden, çabuk gelin.
Tamam. Kaçması kolay deme. Kaç daha başlarına gel. Biliyor mu? Biliyor mu onun için canını bile verirsin? Yok. Biliyor mu onun için her şeyi yaparsın? Haberi bile yok. Ha mutlak o da seni seviyor. Yoksa insan kendi kendine gelin güvey olmaz. O zaman cesaret edip soracaksın kardeşim. Her aşık olan köprüden atlarsa sokakta adam kalmaz ya. Hayır ben anlamıyorum. Yani her ay aşık olunur mu kardeş? Gel. Gel. Buraya gel.